Sürekli olduğu takdirde Fenerbahçe'de önce Pelkas'ı yazarsın.
Evet.
Arkasına Gustavo ile Ozan'ı yazarsın.
Bu arada Sayın Başkan Ali Koç çıkıyor. Sevgili Ahmet Selim Kul hazır. Sayın Başkan neler söyleyecek bu karşılaşma sonrasında? Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadı'ndan canlı değerli izleyiciler bu görüntüler. Arkadaşlarımız son hazırlıklarını yaptıklarında Fenerbahçe'nin Sayın Başkanı Ali Koç konuşursa mikrofonlarımız da hazır ki bir konuşma yapma hazırlığında Sayın Başkan neler söyleyecek bu mücadele sonrasında birlikte biz de merakla dinliyor olacağız.
Konuşacak mı?
Deplasmanda 3-0'lık bir galibiyet. Kameraman arkadaşlarımız da artık son hazırlıklarını yapıyorlar. Bir sözü Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadına bırakalım.
Limitlerle mi konuşacak acaba?
Ahmet mikrofon. Emre'ciğim biraz daha yaklaştırman lazım mikrofonu ya da Devrim abiye ver.
Ses 1 2 1 2.
Evet. Hazırlıklar tamamlanınca Sayın Başkan konuşacak.
Tamam mıyız?
Değerli izleyiciler, Fenerbahçe'nin Sayın Başkanı Ali Koç.
Evet Sayın Başkanım, bir değerlendirme alalım. Tartışılan pozisyonlar var.
Evet, başladı.
Hangileri?
Mesela Sinan Gümüş'ün bir pozisyonu var. O çok konuşuluyor penaltı mı değil mi diye.
Genel intiba ne?
Genel itibariyle penaltı oldu yönünde.
Fenerbahçeliler penaltı olduğunu iddia ediyorlar. Önceki pozisyonlara bakarak.
Maçlar oynanırken Fenerbahçe dışında da tweet atanlar oluyor. Onlardan bir şey yok mu? Evet. Öncelikle hepinizin yeni yılını kutlar. Kabus gibi geçen bir seneyi geride bırakıyoruz. Allah bir daha böylesini göstermesin. İnşallah 2021 yılı her anlamda umutlarımızın yeşereceği, normalleşmenin hızlanacağı ve herkes açısından sağlıklı bir yıl olmasını temenni ederim. Süper Lig'e gelince de fair play ruhunun hakim olacağı, kazanmak için her şeyin mübah olmadığı ve mümkün olduğu kadar da maçların sahadaki performanslar neticesinde sonuçların belirlendiği ve ligin nihayetinde de o şekilde belirlendiği bir lig olmasını temenni ediyorum, ümit ediyorum. Son birkaç haftadır enteresan olaylar yaşanıyor. Saha içi, saha dışı, gerek VAR odasında alınan kararlar, standartı yakalamaya çalıştığımız bir ortamda standartsızlığın daha da arttığı, bir nebze VAR'da verilen kararlarla aslında lig tablosunun da etkilenmeye başladığı bir dönemi yaşadık son birkaç haftadır. Ve görüyoruz ki ne kadar çok bağırıp çağrılırsa, ne kadar çok şikayet edilirse sanki birkaç hafta sonra bunların meyvesi alınıyor. Yanlış düşünüyorsam da fikrimi değiştirmeye açığım ama bunu bir şekilde otoritelerin bize yanlış düşündüğümüzü göstermesi lazım. VAR konusu sıkıntıyla sıkıntı olmaya devam ediyor. İşte yok maçlar yeterince uzatılmadı diye tepki koyanların sonraki maçlarda yaşananlar, Yok VAR odasına tepki olanların sonraki maçlarda yaşadıkları. Şimdi bugünkü maça gelirsek aslında iki tane varlık pozisyon var. Bir tanesi bizim penaltı pozisyonumuz. En azından VAR'a çağrılmalı diye düşünüyoruz. Sonlara doğru da bizimkini seyredebildim devre arasında. Kasımpaşa'nınkini seyredemedim ama onların da penaltısının en azından VAR'a çağrılmayı hak edecek bir pozisyon olduğunu seyreden arkadaşlar ifade ediyorlar. Yani şaşırıyoruz. Şaşırmaktan çok endişeleniyoruz. Bu nasıl buraya kadar gidecek? Bir de şimdi bunların üstüne federasyonumuzun hukuk kurulları, disiplin kurullarının aldığı enteresan kararlar. Onun daha da enteresanı yani futbol tarihinde, en azından bizim futbol tarihimizde bugüne kadar bir veya iki defa olmuş kart kararının affedilmesi, değiştirilmesi ki hatalı karar olduğuna ben de katılıyorum. Ama daha da enteresanı neredeyse geleneksel medyada, yani gazetelerimizde bir iki gazete dışında bu konuya hiç değinilmemesi bile bana son derece enteresan geliyor. Bugün maç 1-0 iken ki ilk yarı önemli dakika, maçın kaderini belirleyebilecek bir dakika. Sizlere de tek tek sorduğumda sen dahil penaltı olduğunu ifade ettiniz. Bilgisayarlarınızdan gördük. Bize de öyle geldi. Şimdi diğer maçlara bakıyorum. Şampiyonluk adaylarının bazılarının diğer maçlarına. Orada VAR'a çağrılan hadiseler diyeyim, konular, bizde çağrılmayanlar insan ister istemez farklı düşünmeye mecbur kılınıyor. Şimdi biliyorsunuz biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak en azından benim başkanlık dönemimde asarız, keseriz, şöyle yaparız, böyle yaparız demedik. Demek de istemiyoruz. Tarzımız da değil. Demediğimiz için zaman zaman tepki de alıyoruz. Ama konulara en yapıcı şekilde, katılımcı bir şekilde, bütünsel bakış açısıyla yaklaşıyoruz. Bu bağlamda sizlerle, bazılarınızla, çoğunuzla Samandıra'da yaptığımız son söyleşide, yanılmıyorsam Aralık ayının ortaları gibiydi. Yani bundan aşağı yukarı 3-4 hafta önce bazı söylemlerimiz olmuştu. Ve bu doğrultuda mektup yazdık Türkiye Futbol Federasyonu'na. Düşünebiliyor musunuz? Cevap dahi vermeyi tenezzül etmediler henüz. Yani biz belki bizim konuştuğumuz dil anlaşılmıyor. Yabancı dil gibi geliyor. Demek ki başka bir dil konuşmamız gerekiyor. Kurumsal hayatta Türkiye futbolunun, Süper Lig'in en önemli paydaşlardan biri. Haftalardır gazetelerde yaşanan sıkıntılar, şikayetler bütün kulüplerin, sadece biz değil. Bunlarla ilgilenen hususlarla ilgili son derece yapıcı önerilerle beraber yazılan bir mektuba Türkiye'nin futbolunu yöneten arkadaşlarımız bir cevap dahi nezaketen yazmaya gerek görmüyorlar anlaşılan. Veya çok meşguller. Türkiye'de futbolun geleceğini dizayn etmek, daha rekabetçi olmak, altyapıdan oyuncu yetiştirmek, herhalde o işlerle uğraşıyorlar. Bu böyle önemli bir mektuba. En azından mektubunuz alınmıştır. Teşekkür ederiz. İlerleyen zamanlarda cevap vereceğiz dair bir, hani mektubumuzu aldık dair bir görüş verilmiyor. Şimdi tabii biz de önümüzdeki alternatifler, seçenekler üzerinden hareket etmek zorundayız. Bunu bir yere koyalım. Bu sene Kasımpaşa Spor Kulübü'nün 100. yıl dönümü 2021. Onları da canı gönülden kutluyorum. Nice seneler diliyorum. 100. yıla gelmek Türkiye'de sayılı kulüpler var. Dolayısıyla onlar için önemli bir yıl. Onlara da mücadelelerinde başarılar diliyorum. Kendi takımımıza gelince biz aranın çok zamanında geldiğine, sakatlıklarımızın düzelmesi için bize zaman, ihtiyacımız olan zamanı vereceğini düşünürken, evet 4-5 sakatımız geri geldi ama Covid ile beraber 6-7 tane firemiz vardı. Burada ikinci yarı giren bazı oyuncularımız kısmi sakatlıkları vardı. Buna rağmen arkadaşlar, futbolcular çıktılar. İyi mücadele ettiler. Elinden geleni yaptılar. Doğru istikametteyiz ama daha gidecek çok yolumuz var. Yani üstüne koya koya istikrarlı bir futbol, mücadeleci bu forma için, bu arma için sonuna kadar savaşacak. Bu arma için ölümüne kadar mücadele edecek ruha, takım anlayışına yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu eksikti son zamanlarda. Fenerbahçe bu ruhu sahaya koyduğu zaman kötü oynadığı maçta bile 3 puanı alır. Gollü kazanmamıza sevindik. Önemli bir Alanyaspor maçından önce 3 puan almaya sevindik. 3 puan kadar sevindi bir konuda gol yemememiz. Yani biz yememiz gerekenden çok daha fazla gol yiyoruz. Ama onu da halledeceğiz. Belki devre arası bir iki dokunuşla daha da istediğimiz noktaya gelebileceğimizi düşünüyorum.
Başkanım çok kısa iki soru. Federasyon mektuba cevap vermedi dediniz. Bundan sonraki iletişim kurma yönteminiz ne olacak? Bu konuda planınız var mı? Bir de Sportif Direktör Emre Belözoğlu geçen hafta için yol haritasını başkan ben erol Bulut oturup yol haritasını çizeceğiz dedi. Bu konuda transferle ilgili bize verebileceğiniz bilgi var mı?
Tekrar söylüyorum, biz bir yoğurt yiyişimiz var. Bir transfer imzalanana kadar olacak oldu demiyoruz. Düşünüyoruz demiyoruz. Ama bir iki mevkiye ihtiyacımız var. Tabii bu limitler çerçevesinde, kontenjan çerçevesinde ele alınması gereken hususlar. Burada da hem hocamız hem sportif direktörümüz, scoutlarımız da verdiği raporlar doğrultusunda bize bir şeyler sundular. Onun üzerine kararlar vereceğiz. Burada önemli olan geçmişin aksine transfer <laughs> penceresinde en azından yarısında veya dörtte üçünde maçlar olmazdı. Şimdi bütün pencerede maç var, hem de iki misli maç var. Dolayısıyla bu işi dengeli götürmemiz gerekiyor. Tekrar ediyorum, bizim yaşadığımız inişler gibi başka takımlar da inişler yaşayacak. Daha devre arasına bile gelmedik. Gidecek daha çok yol var. Onun için atacağımız adımları, yapacağımız yatırımları, her türlü hamleyi çok çok iyi düşünüp yapmamız lazım. Federasyonla ilgili nasıl iletişim kuracak mısınız diye sordum.
Mektuptan sonraki fikriniz, planınız.
İnşallah dumanla kurmak zorunda kalmayız. Var mı başka bir şey?
Başkanım, 16 maçta 29 puan. Öngörülen bir puan mı? Bu durumdan memnun musun şu anda?
Öngörülenin altında bir puan.
Sağ olun.
Ben hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizin yeni yılını tekrar kutluyorum. Sağ olun, var olun.